Merhabalar, Eğitimci Gözünden kanalına hoş geldiniz. Son dönemde dünyanın ve ülkemizin yaşadığı pandemi süreci ve paralelindeki ekonomik sorunlar üretim sektörünün ne kadar önemli olduğunu bize bir daha hatırlattı. Bu son dönemde özellikle meslek liselerinin yaptığı üretimler meslek lisesinde önemini bir kez daha öne çıkardı. Özellikle bu meslek liselerinin maske, dezenfektan, dezenfektan makinesi gibi üretimleri pandemi sürecinde de ülkemize çok da faydalı oldu. Haydarpaşa Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak bizler de hem dezenfektan makinesi ürettik hem de siperlik yaparak doktorlarımıza ve hemşirelerimize sunduk. Bundan da gurur duyuyoruz. Okuduğumuz birçok kaynakta Türk sanayisinin en önemli sorunlarından birinin teknik ve ara eleman açığı olduğu söyleniyor, tespit ediliyor. Koç Holding'in, rahmetli Mustafa Koç'un meslek lisesi memleket meselesi diyerek bu konuya dikkat çektiğini de biliyoruz. Bizler de yıllardır bu mesleğin içerisinde diyalogda olduğumuz küçük ve orta ölçekli sanayicilerle konuştuğumuzda yine aynı şikayetleri bize de iletiyorlar. Teknik ve ara eleman eksikliğini. Hatta eleman bulamamaktan kaynaklı olarak da yatırım yapmaktan bile vazgeçtiklerini bile söylüyorlar. Tüm bu çerçevede Türk Milli Eğitim Sistemi'nin belki de mesleki ve teknik eğitim esaslı olarak yeniden düzenlenmesi gerektiğini de düşünebiliriz. Sanayisi gelişmiş Almanya'da 11 milyon öğrencinin yaklaşık %30'u üniversiteye yönelirken %50'si mesleki alanlara kayıyor, %20'si de diğer alanlara kayıyor. Ülkemizde 18 milyon öğrencinin yaklaşık %35'i mesleki alana kayarken %65'i üniversite eğitimi görmeye çalışıyor. Bu da bize aslında sunulan üniversitede işsizlik rakamlarının sebebinin bir kaynağı olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık üniversitede işsizlik de %25'i bulmuş durumda. Ama bir taraftan da sanayide bekleyen teknik ve ara eleman açığı var. Dolayısıyla tüm bunları düşünerek daha dikkatli geleceğimizi planlamamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gençlere ve ailelere seslenmek istiyorum. Eğer meslek lisesini seçerseniz iş hayatınızdaki seçeneklerinizi artırabilirsiniz. Şayet Anadolu Teknik Lisesi'ne gelirseniz de hem iş imkanlarınızı hem de üniversiteye giderek yüksek eğitim almanızı sağlayabilirsiniz. Başka bir videoda Anadolu Meslek Lisesi ile Anadolu Teknik Lisesi arasındaki farkları anlatmaya çalışacağım. Konuyla ilgili yorumlarınızı ve sorularınızı videonun altındaki yorumlar kısmına bırakmanızı rica ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.